Su faturaları neden mi fazla geliyor? Örnek bir abonemiz üzerinden geçen aylara ve bu aya birlikte bakalım. Ali Bey'in Mart ayı su tüketimi on üç metreküp olup Mart ayı su metreküp fiyatı iki lira on bir kuruş, atık su bedeli yetmiş dört kuruştur. Vergiler ilave edildiğinde su ve atık su birim fiyatı üç lira elli beş kuruştur. Toplam fatura tutarı ise kırk altı lira elli kuruştur. Aynı ailenin Nisan ayı su tüketimi sayaçları okunamadığından dolayı kıyasen sekiz metreküp olarak değerlendirilmiştir. Üstelik iki bin on dokuz yılı değeri olan iki lira on bir kuruş üzerinden hesaplanmıştır. Mayıs ayında da Nisan ayında olduğu gibi sayaçlar okunmadığından abonemize yine aynı birim fiyatı üzerinden kıyasen on metreküp sarfiyat karşılığı otuz beş lira elli kuruş fatura düzenlenmiştir. Pandemi sürecinde gerek evde kalınan sürenin artması gerekse hijyen hassasiyeti nedeniyle suya olan ihtiyacımız artmıştır. Normalleşme süreciyle birlikte Haziran ayında sayaçlar yeniden okunmaya başlanmış olup Mart'la Haziran ayları dört yüz dört yüz kırk yedi sayaç endeksi arasındaki gerçek tüketimin toplamda kırk yedi metreküp olduğu görülmektedir. Bu kullanımdan Nisan ve Mayıs aylarında kıyasen düzenlenen toplam on sekiz metreküplük sarfiyat düşülmüş ve geriye kalan yirmi dokuz metreküplük tüketim Haziran ayında yüz üç lira olarak faturalandırılmıştır. Lütfen geçmiş yıl ve geçmiş ay tutarlarınızı siz de bu şekilde metreküp ve güncel fiyat listesini göz önüne alarak kontrol edin. Buna rağmen fark olduğunu düşünüyorsanız çağrı merkezimizi, internet sitemizi ve KASKİ şubelerimizi kullanarak irtibata geçebilirsiniz.